İsrail'in gece saatlerinde İran'a düzenlediği hava saldırıları bölgede tansiyonu tehlikeli şekilde yükseltti. Hedef alınan yerler arasında Tahran, Natanz nükleer tesisi ve askeri üsler vardı. İsrail saldırının önleyici bir darbe olduğunu savunurken İran'sa misilleme sözü verdi. Peki sokaktaki vatandaşımız bu konuyla ilgili ne düşünüyor sorduk.
Orta Doğu'da tansiyon tarihi bir eşiği aşmış durumda. İsrail gece yarısı İran'ın nükleer tesislerine üç yüzden fazla hava saldırısı düzenledi. İsrail Başbakanı Netanyahu sadece tesisleri değil, nükleer bomba üzerinde çalışan bilim insanlarını da vurduklarını açıkladı. İran ise anında karşılık verdi. Saatler içinde İsrail'e yüzden fazla İHA saldırısı düzenledi. Bölge adeta savaş alanına döndü.
Sanmayın ki İsrail Gazze'de duracak. Sanmayın ki Ramallah güvenlik içinde olacak. Bu azgın devlet, bu terör devleti eğer durdurulmazsa vaat edilmiş topraklar hezeyanıyla gözünü er ya da geç Anadolu'ya dikecek.
Tüm dünya diken üstünde ve bu kriz sadece iki ülke arasında değil. A B D Başkanı Donald Trump İsrail'in saldırısını önceden biliyorum dedi ve İran'ı uyardı. Nükleer silaha sahip olmalarına izin vermeyeceğiz. Eğer İran misillemeye devam ederse İsrail'i savunacağız.
İsrail gece saatlerinde İran'ın başkenti Tahran başta olmak üzere birçok kritik noktaya hava saldırısı düzenledi. Natanz nükleer tesisi, Şehit Fakuri Hava Üssü, Tebriz rafinerisi çevresi ve devrim muhafızlarına ait askeri üsler hedef alındı.
هوا احتمالاً کشته داده اینجا مردم داشتن ولی.
İsrail, İran'ın birkaç gün içinde on beş nükleer bomba üretmeye hazırlandığını iddia ederek saldırıyı önleyici darbe olarak nitelendirdi. İran'sa İsrail'in bedel ödeyeceğini ve misilleme yapacaklarını açıkladı.
جنایتکار صهیونیستی به تهران و شهرهای دیگر از کشور بودیم.
Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada İsrail'in saldırısı kınandı. Ona yanıt İYİ Parti Grup Başkan Vekili Turhan Çömez'den geldi.
Büyük Orta Doğu Projesi'nin üçüncü evresiyle, yani İran evresiyle karşı karşıya kaldı. Peki bundan sonra ne olacak? Çok açık söylüyorum, çok net ifade ediyorum. İktidarın bu kafasıyla, bu anlayışıyla, bu vizyonsuzluğuyla, bu çapsızlığıyla, bu beceriksizliğiyle ve öngörüsüzlüğüyle coğrafyamızdaki bu ateşi yönetmesi mümkün değil. Sevk ve idare etmesi mümkün değil. Öngörmesi mümkün değil. Türkiye'yi bu risklerden, bu tehditlerden koruyabilmesi mümkün değil. yirmi üç yıldır Türkiye çok önemli badireler atlattı. Çok ciddi risklerle karşı karşıya kaldı ama İran süreci Türkiye için çok daha önemli bir risk, çok daha önemli bir kaygı. Türkiye'nin tek çaresi bu ceberrutlardan kurtulmak ve doğru düzgün Devlet anlayışı olan, vizyonu olan, aklı olan, yüreği olan, cesareti olan ve Türkiye'yi nasıl yöneteceğini bilen İYİ Parti kadrolarına emanet etmesi.
Öte yandan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, bölgede artan hava güvenliği riski nedeniyle on altı Haziran iki bin yirmi beş Pazartesi gününe kadar İran, Irak, Suriye ve Ürdün'e tüm seferlerin iptal edildiğini açıkladı. Bölgedeki hava sahaları geçici olarak uçuşlara kapatılırken Tel Aviv-İstanbul hattındaki tüm uçuşlar da askıya alındı. Orta Doğu'da savaş riski her geçen saat artıyor.
Ben daha önceden e, bunların planlı olduğunu düşünüyordum zaten. Sıra İran'a geldi. E, zaten dahil değil mi sizce? E, beraber hareket ediyorlar yıllardır. Bunun da zaten Amerikan desteksiz bir şekilde gerçekleşebileceğini düşünmek biraz saflık olur.
Büyük Orta Doğu Projesi'nin devamı. Ona biraz da biz yardımcı olduk. Suriye'yi, Irak'ı bertaraf ettikten sonra sıra İran'a geldi.
Hiçbir savaşı önermiyorum. İnsanlar farklı yerlerde ekonomik şeyler aramalılar. Savaşta değil yani.
Zaten İsrail'in son zamanlarda yaptığı, Gazze'ye yaptığı şeyler, İslam dünyasına yaptığı şeyler kabul edilebilir şeyler değil. Son, en son da İran'a saldırmış. İran'da nükleer santralde çalışan görevlilerin evleri bizzat bombalanmış. Bunu bu kadar rahat yapabiliyorlarsa yani Türkiye'de biz e, güvende miyiz acaba? Bizim evlerimize de M İT'te çalışan e, ya da Aselsan'da çalışan mühendislerimiz, e, M İT'te çalışan insanlar, onlar rahatlar mı bu ülkede acaba yani? Onların da başına böyle bir şey gelebilir mi? Biz düşünüyoruz yani bunları ama devletimiz illaki bu sorunlara karşı önlemlerini almıştır diye düşünüyorum.
Kaynak Amerika, İsrail. İsrail'le işbirliği. Bunun içinde Azerbaycan da var maalesef. Azerbaycan desteğini de gördük. Sonuçta herhalde İsrail bu işi bitirecek gibi gözüküyor.